Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar hemen yorum, like atıp ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Evet, açıyorum arkadaşlar şimdi. Büyük kutu, seviye yediden kalma bir kutu arkadaşlar hemen. bir, iki, üç, açıyorum, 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 açtım. Evet, altınımız geldi. Barley geldi. Seviyesi. Rosa. Güzel. Colt geldi. Evet, Colt'umuzu yükseltmiş olduk şu an. Devam ediyoruz. Geldi. Açıyorum. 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 Aç. Altınımız geldi. Shelly'nin güç puanı geldi. Colt'un güç puanı geldi. Aynı şekilde devam ediyoruz. Büyük kutu dokuzuncu seviyeden kalma. Açıyoruz. Açıyorum. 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 Aç. Altın geldi. Shelly'nin güç puanı geldi tekrardan. Barley'nin güç puanı geldi. Aslında Barley güzel bir karakter. Ayrıca onun şekilde devam edebiliriz. Biraz daha yükseltebiliriz. Ve El Primo geldi. El Primo. Gerçekten çok iyi bir savaşçı arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Evet, açıyorum. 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 Açtım. Altınımız geldi. Rosa geldi. Colt'un güç puanı geldi tekrardan. Colt'un baksanıza bayağı doldu arkadaşlar. Şimdi yine güç puanı geldi arkadaşlar. Bugünkü güç puanı geldi. Ve jeton katlayıcı. Bonus. Devam ediyoruz. Büyük kutu on birinci seviyeden kalma arkadaşlar. Hemen açıyorum. Açıyorum. Açtım. Altınımız geldi. Ninja'nın güç puanı geldi tekrardan. Barley'nin güç puanı geldi. Devam ediyoruz. Savaş kutusu on ikinci seviye. Açıyorum. Açıyorum. Açmadım. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Altınımız geldi. Colt'un güç puanı geldi. Barley'nin güç puanı geldi. Devam ediyoruz. on seviyeden kalma. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Altınımız Barley'nin güç puanı. Ve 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 ne geldi? Jackie. Güzel.
Elmaslarımızı alıyoruz. Devam ediyoruz. Özel kutularda var mı bir şey? Savaş topu. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Altınımız Barley'nin güç puanı, Colt'un güç puanı ve Jessie. Açıyoruz. Açtık.
Jess will fix it.
Jessie. Devam ediyoruz. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesi için hepiniz kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler. Çok teşekkür ederim.